Tamam, kızı götürüyorlar.
Bu adamları iyice bir sıkıştırın. Kızla ne ilgileri var öğrenin bana. <laughs> Belki de benimle uğraşıyorlar. Tesadüf değil. Her şey numara belki de. Başka hesapları var. Halil'le bir oldular, benimle uğraşıyorlar.
Halil'le yanındaki adam Sönmezlerin köşkünden Zeynep Hanım'ın arabasıyla ayrılmışlar. Adamlar uzaktan izliyor. Önce talimhanede bir yere gitmişler. Şimdi de karşıya geçiyorlar.
Peşlerinden ayrılmasınlar. Bu bilmeceyi çözeceğim.
Ne işler açtınız başımıza? Her şey senin yüzünden. Menekşe'nin aklına girmeseydin bunlar olmayacaktı.
Abi sen hiç sevdin mi? Birini ölümü göze alacak kadar sevdin mi?
Ne?
Uğruna ölmeyi göze alacak kadar, her şeyden vazgeçecek kadar sevdin mi? Her şey bizim yüzümüzden olmadı Yusuf abi. Kızını, kardeşini gözden çıkaracak kadar sevgisiz adamlar yüzünden oldu. Arkamızda ölüm olsa da, önümüzde tuzaklar olsa da ben Menekşe'den vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim.
Niye aramıyorlar?
Bin kere aradın. Artık bırak, rahat ver.
Niye bana böyle davranıyorsun? Niye öfkelisin bu kadar?
Halil için endişeleniyorum.
Ben de.
Hiç düşündün mü bu işin sonu nereye varacak? Bu iş nereye gidecek diye?
Her şey düzelecek, beraber olacağız.
Sonra? Siz daha hiçbir şeye başlamadınız. Tamam, birlikte bir macera yaşıyorsunuz ama nereye kadar?
Ne demek istiyorsun?
Halil'i ne kadar tanıyorsun? O seni ne kadar tanıyor? Biz çocukluktan beri arkadaştık. Sonra sevdik birbirimizi.
Tamam yeter.
Ama olmadı işte. Bitti. Her ilişkinin bir süresi vardır Menekşe. Aslında ilişkiler başladığı andan itibaren bitmeye başlar.
Sen bizim aramızdakileri anlayamazsın.
Buralardan bir yerden aldık.
Tamam, daha fazla yaklaşma. Bana bak. Şimdi durup seni indireceğiz. Eğer bir terslik yaparsan indiririm yere, acımam. Anladın mı? Dur şöyle. İn hadi.
Ne oldu?
Canay. Dur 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 bir dakika.
İçinden 10'a kadar say, sonra aç kolunu, tamam mı? Yoksa karışmam.
Bunlar Kadirler değil.
Evet.
Kimlere bulaştı bunlar ya?
Abi sen kızı takip et, ben adamların peşinden gideceğim.
Canay! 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 Korkma benim. Korkma. Canay korkma. Tamam korkma. Korkma. Korkma canım. Geçti. Geçti. Geçti.
Eve götür beni.
Biraz konuşalım önce. Hı? Gel. Dur.